Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fasulye turşusu yapacağız. 1 kilo taze fasulyemizi alırken ince ve içli olmasına dikkat ediyoruz. Fasulyelerimizi yıkayıp uç kısımlarını ayıklıyoruz. Bir tencereye kaynattığımız suyun içerisine bırakalım. 6 dakika haşlayalım. Evet, ara ara karıştıralım. Görüyorsunuz. Fasulyelerimizi soğuk suyun içerisine koyalım. Fasulyelerimizi böylelikle şoklamış oluyoruz erimemeleri için. Aynı kalan fasulyelerimizi de içerisine atıyoruz. Aynı şekilde karıştıralım ve tekrar şoklayalım. Evet, gördüğünüz gibi fasulyelerimiz böylelikle erimiyor. Şimdi 1 litrelik kavanozumuzu alıyoruz. 1 litrelik kavanoza sarımsak, kaya tuzu ve limon tuzu, sirke. Gördüğünüz en alta sarımsaklarımızı koyuyoruz ve fasulyelerimizi uzunlamasına koyalım. Alması da daha kolay olacaktır. Evet. Aynı şekilde sizler de böyle yapabilirsiniz. Aldığınız zaman daha kolay çıkaracaksınız, emin olun. Fasulyelerimiz erimiyor ve çok güzel. Evet, fasulyelerimizi alırken çok dikkat etmeliyiz kılçıklı olmamasına. Şimdi gördüğünüz üzere fasulyelerimizi iki büklüm yapıp üst tepelerine aynı şekilde koyabiliriz. Daha rahat sığacaktır böylelikle. Aynen iki büklüm yapıyoruz böyle. Şimdi fasulyelerimizi koyduktan sonra tepesine sarımsaklarımızı koyalım. 1 yemek kaşığı kaya tuzumuzu boşaltalım. 3 tane limon tuzu atıyoruz ve yarım çay bardağı sirke. Kettle'da kaynatmış olduğum kaynar suyu tepesine boşaltıyorum. Kesinlikle erime yapmayacaktır. Kapağı kapatıp sıkıca kapatıyoruz ve bir gece böyle bekletiyoruz.